Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çiçek sepeti indirim kuponu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için herhangi bir indirim kuponu sitesini açıyorsunuz ve sitelerdeki arama motoruna çiçek sepeti yazın. Ulaşacağınız çiçek sepeti sayfasında sipariş tutarına uygun kuponu bulun. Kuponu açarak bilgisayarınıza ya da işte tabletinize, telefonunuza kopyalayın ve Çiçek Sepeti'nin sepet sayfasındaki indirim kuponu bölümünü yapıştırın ve bu şekilde indirim kuponunu kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.